Müyesser Yıldız, on iki Temmuz iki bin yirmi üç, müyesser yıldız nokta com. Sevr kampanyası. Aylarca yağdılar, estiler, gürlediler. Sonra yüz yüze görüşmeyi bile beklemeden Biden'ın bir telefonuyla İsveç'in NATO üyeliğine onay verdiler. Ülkenin ve milletin çıkarlarını savunmakla değil, Erdoğan rüzgarı estirmekle görevli yerli ve milli medyamıza göre her istediğimizi almışız. İsveç Başbakanı Kristersson, A B Konseyi Başkanı Charles Michel'e hamili kart yakinimdir şeklinde bir not göndermiş olmalı ki Erdoğan'ın gider ayak dillendirdiği son şart da kabul edilmiş. Yani Avrupa Birliği'ne giriyormuşuz. Kader utansın, Ankara'da Mansur Başkan olmasa gündüz gözü havai fişekler atma zamanıydı. Neyse, bakarsınız A K P'li Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş meclisin önüne A B'ye girme sayacı koydurur da sevincimiz kursağımızda kalmaz. İsveç zaferine şimdilik bu kadar değinip hem iç hem dış güçlerin yürüttüğü ancak yerli ve milli medyamızın yine görmezden geldiği veya Erdoğan'ın politikalarına ters düşmeyecek kısımlarını aktardığı bir kampanyanın fotoğrafını çekelim. Sıradaki taviz ne? Efendim, Avrupa'da örgütlenmiş Kürt Diaspora Konfederasyonu, Diakurd adlı bir kuruluş var. Bunlar evvela geçtiğimiz iki Mayıs'ta Lozan'da Kürt halkının kendi kaderini tayin hakkının gasp edildiği iddiasıyla Erdoğan'a başvurdu. Bu cüreti gösterirken de olumlu cevap alınmadığı takdirde iç hukuk yollarına, ardından Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne başvuracağını bildirdi. Ankara'dan cevap gelmeyince de Haziran başında hukuk sürecinin başlatıldığı belirtilip şu açıklama yapıldı. Lozan Antlaşması yüz yıldır Kürt halkına acı, inkar ve ölümden başka bir şey getirmemiştir. Bu durum sadece Diakurd değil, tüm Kürt halkı için kabul edilmez niteliktedir. Kürt halkı Lozan Antlaşması'nı reddetmekte ve self-determinasyon hakkını talep etmektedir. Bundan dolayıdır ki bu dava tarihi bir davadır. Diakürd'ün bir diğer faaliyeti yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs'ta Lozan'da bir konferans düzenlemek oldu ve yine Lozan Antlaşması yerden yere vuruldu. Lozan'a, Lozan'dan saldırı bununla sınırlı değil. İmralı'daki terörist başının talimatıyla bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulan Kürdistan Ulusal Kongresi de yirmi iki yirmi dört Temmuz'da burada toplanacak. Türkiye, Irak, Suriye ve İran'dan yüz elli yedi siyasi parti ve kuruluşun katılacağı öne sürülen bu toplantının ardından yirmi dört Temmuz'da Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yerde bir basın açıklaması yapılacak. Sanmayın ki Lozan karşıtlığı Avrupa ve bölücülerle sınırlı. Hayır, Amerika'da da düğmeye basıldı ve benzer bir seminer bu defa İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi yandaşları tarafından organize edildi. Seminerin açılış konuşmasını ise halen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Patrikhane Meclisi üyesi Amerika Rum Ortodoks Kilisesi'nin başpiskoposu Elpidoforos Lambriniadis yaptı. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması kapsamında Ekümenik Patrikhane'nin hukuki statüsü konulu seminerde de Lozan'ın dini ve etnik azınlıklara verdiği zararlar anlatıldı.
Yine Amerika'da sadece onlar değil, P K K kuruluşları da bu ay başında Lozan'ı protesto için Washington'dan New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ne Özgürlük ve Zafer Yürüyüşü düzenlemek üzere harekete geçti. Dibimize gelelim. A K P iktidarında kırmızı halılarla karşılanan Celal Talabani'nin partisi K Y P'nin başındaki oğlu Bafel Talabani, Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle yayımladığı mesajda önce bundan yüz yıl önce Kürtlerin katılımı olmadan, hatta görüşlerine başvurulmadan Kürt halkına karşı Kürt halkının kadim hayalini yıkmanın ve topraklarımızı dörde bölmenin başlangıcı olan Lozan Antlaşması imzalandı. Hep birlikte Büyük Kürdistan uğruna ve kimliğimizi korumak için çalışmalı, farklılıklarımızı yüce amaçlarımız yolunda bir kenara bırakmalıyız, dedi. Ardından dünyaya ve komşu ülkelere şu çağrıda bulundu. İlişkilerimizi en yüksek çıkarları korumak ve iyi komşular olmak çerçevesinde geliştirmek istiyoruz. Fakat meşru haklarımızdan taviz vermeyeceğiz ve bunları her şekilde savunacağız. Başkan Mam Celal'in şu sözlerini de aklımızdan çıkarmamalıyız. Orta Doğu'da Kürt sorunu çözülmeden bölgede kalıcı barış sağlanamaz. Suriye'deki teröristler ve Amerika'nın sözde generali terörist başı Mazlum Kobani eksik kalır mı? Onlar da Haseke'de Lozan toplantısı düzenledi ve Kobani buraya gönderdiği mesajda Lozan Antlaşması'yla Kürtlerin inkar edildiğini öne sürüp günümüzde Orta Doğu'da varlıklarını kabul ettirerek haritadaki yerlerini alma imkanları olduğunu söyledi. A K P'nin Amiral gazetesi Sabah bu olayı nasıl verdi biliyor musunuz? O mesajın Lozan'la ilgili olduğunu belirtmeden sanki durup dururken yapılmış bir açıklama gibi aktardı. Dış güçlerin Lozan karşıtı faaliyetlerini böylece özetledikten sonra iç güçlere bakalım. Geçtiğimiz hafta bu defa Diyarbakır'da Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılında Kürdistan'ın geleceği başlıklı bir konferans yapıldı. Hakpar, P A K, P S K, K D P ve Kürdistan Demokratik Hareketi gibi Kürt partilerin öncülüğünde düzenlendiği bildirilen konferansta neler söylendiğini anlatmaya gerek yok, tahmin edersiniz. Sadece şunu kaydedelim. Bu konferansın moderatörlüğünü Barzani'nin medyasında yazan, Kürt Milli Ayaklanması'nın önderi ilan ettiği Şeyh Said'i günlerce öven ve Lozan için anti-Kürt bir anlaşma deyip Kürtlerin self-determinasyon hakkı çerçevesinde bu anlaşmayla meydana gelen tarihsel mağduriyetin giderilmesi için imzacı ülkeler, ulusal ve uluslararası ilgili kurumlar nezdinde gerekli girişimleri ve etkinliklerini artırmasını isteyen bir isim yaptı. Bu toplantıya ilişkin yegane sorumuzsa şu: Türkiye'nin tapu senedi Diyarbakır'da tartışmaya açılırken devlet neredeydi?
Yerli ve milli medyamızın bu kampanyayı görmezden geldiğini veya Erdoğan'ın politikalarına ters düşmeyecek kısımlarını aktardığını belirtmiştik ya, şuraya geleceğiz. Ne Diakürd'ün yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs'ta Lozan'da düzenlediği konferansı ne de Mesut Barzani'nin buna verdiği desteği bizim dışımızda yazan oldu. Oysaki bu toplantı sonrakiler için adeta işaret fişeğiydi. Barzani alenen Lozan için felaket deyip Sevr'i savunmakla kalmamış, bölge devletleriyle uluslararası denklemlerde söz sahibi olan ülkeleri Lozan'ın kötü sonuçlarıyla yüzleşmeye ve hatalarını düzeltmeye çağırmıştı. Dahası Lozan'daki toplantının hamisi bizzat Barzani'dir desek yeridir. Çünkü geçtiğimiz yıllarda Kürt Diasporası Konfederasyonu'nu örgütleyen ilk kongrenin Erbil'de yapılmasını isteyen ve buna katılan da bizatihi Mesut Barzani'ydi. Ama Neçirvan Barzani'yi göreve başlama törenine davet eden, Mesrur Barzani'yi sarayda ağırlayan Erdoğan'ı üzmemek için Türk milletini bunlardan haberdar etmemek gerek, değil mi? Müyesser Yıldız.